Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sushi yemeye geldik. Şimdi deneyelim. Arkadaşlar gidiyoruz şu an otoparkımızdayız. Evet.
Heyecanlı mısın bakalım? Daha önce sushi yemiş miydin? Yemedin mi?
Yemedim.
Aslında otelde yemiştin.
Evet, oteldeydim.
Evet.
Ama
Şimdi farklı bir restorana gidiyoruz.
evet.
Tamam, o zaman orada çekim yaparız, tamam mı?
Bye bye.
Bay bay.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ay ben sana karıştırayım arkadaşlar.
Ben seni çekeyim. Hadi git bakalım.
Bu.
<gasps> Korktum.
Yani ya.
Korktum İnci.
Evet. Arkadaşlar ben bu bir Hopalupada size hikayemi anlatacağım.
Hadi geldik oraya.
Şimdi o parkur var ya arkadaşlar, yukarıdaki Hopalupada parkur yeri. İşte ondan sonra ben oraya gittim, tamam mı? İlk önce girdik tabii oraya. Sonra emniyet kemerlerimizi falan filan taktılar. Sonra arkamda büyük bir abla vardı. on bir mi on iki mi yaş falan filan civarı gibiydi. Sonra ondan sonra kız ağladı. Yapamadı parkuru. Çok zordu. Ben de az kalsın ağlayacaktım. Babam beni e, tutacağım ben seni aşağıda diyerek yavaş yavaş adımlar yaptım. Sonra kız aşağı indi. Yapmayı kesti. Sonra ben iki saat boyunca orada dolandım. Sonra aşağı indim.
Sonra yaptın mı parkuru?
Yaptım.
Aferin sana.
A ağlayacaktım ben ama babam düşersen seni tutuyorum. Yani nasıl tutacak yani o ip kopup, kopup aşağı düşebilir yani.
Evet.
Falan böyle o babam da düşerdi üstüne.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Çok başarılı. Evet arkadaşlar geldik.
Evet, geliyoruz.
Çok güzel arkadaşlar burası.
Evet, çok güzel.
İnanılmaz güzel.
Şöyle etrafı gösterelim.
Bizim geldiğimiz yer arkadaşlar.
Biz buraya geleceğiz arkadaşlar. Evet.
Ben sokakıyorum.
Senin de resmini çekeyim mi orada?
Tamam.
Bak tam böyle kapının önünde. Şurada durabilirsin. Bekle. Bekle. üç, iki, bir.
Arkadaşlar içeri geldik, bize ikramiye olarak tavuk verdiler ama birazcık acımış.
Evet arkadaşlar, şu an içerideyiz. Burası böyle çok güzel bir ortam.
Bu arada acı değil.
Hı?
Acı değil.
Acılı değil mi? Ben de bakayım o zaman.
Evet arkadaşlar annem de şimdi tadıyor. Tadım testi. Güzel mi?
Hmm.
Birazcık sonra sonradan dilimi yakmaya başladı ha.
Evet, güzelmiş.
Ya sen yedin mi? Sen, sen nasıl beğendin mi?
Çok güzel, harika.
Baksana bir kamera. <laughs> Ver oraya.
Merhaba.
Arkadaşlar çok, çok güzel. Şöyle bir çubuk vermeye gerekiyor yani. Daha güzel bir çubuk <laughs> verebilirlerdi. Çok sıcak olur o zaman.
Sıcak değil mi?
Hı hı.
Çok sıcak arkadaşlar.
Tamam, biraz bekle ondan sonra ye. Acıymış da.
Duman da çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz seçtik yemeklerimizi. E, noodle alacağız bir tane, bir tane de sushi alacağız.
Evet, sushi deluxe noodle. Ve babamızı bekliyoruz şu anda. Afiyet olsun İnci. Soğudu mu tavuğun? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, içeceklerimiz geldi.
Nasıl?
Arkadaşlar bunları diye sorarsınız. Sushi arkadaşlar böyle bardak koymuşlar.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Sunumu güzel değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Arkadaşlar şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Bu, bu çubuğu açtım. Ortadan ikiye kırdım. Yere düştüm. Yeni çubuk, yeni çubuk gibi bekliyoruz ama <laughs> resmen geldi.
Gelir şimdi. Sushi'lerle gelir, tamam.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Acıktınız mı?
Evet.
Evet, acıktım ben. Sen?
Ben de.
Biraz bekleyeceğiz.
Evet.
Çünkü sushi'ler sipariş verildikten sonra yapılıyor hemen.
Şu an yapılıyor yani.
Evet, şu an yapılıyor.
Aa.
Sipariş aldıktan sonra yapıyorlar. O yüzden biraz beklemek zorundayız.
Oo.
Ama değecek diye tahmin ediyorum.
İnşallah, çok acıktım.
Ben de.
Ne gelecek merak ediyorum. İnci, sen merak ediyor musun?
Bize geliyor galiba ben.
Geliyor mu?
Ya.
Ben değil, o bizimki mi? Evet, bizimki olabilir.
Bizimki mi?
Bizimki olabilir.
Ama bizim
Geldi. Şimdi Erdem deniyor.
Sıcak mı?
Nasıl?
mükemmel.
Sıcak mı?
Hayır değil, mükemmel bir lezzet.
Tamam ben de deneyeceğim.
Şunu mutlaka bir tat. Gel.
Neyli bu ya?
Sıcak mı?
Çok güzel bir tat.
Ispanaklı mı?
Değil, tat.
Güzel benziyor.
Nasıl tadı?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Evet, spagettiden almak istiyorum ya.
Al, dağılır, al.
İçinde ne var? Noodle var.
Dağılır, al.
Nasıl yaptık ya?
Karides var, yumurta var.
Ya
Ben sana daldırayım mı?
Ben
almıyor.
Yardımcı olayım mı?
karidesini yiyeceğim aşkım.
Oo.
Karidesi var.
Sıcak olmasın.
Yavaş böyle tadına bakarak şey yap.
Hiç
<laughs> Ama hepsini yemen lazım sevmesen de. Yiyeceksin, tamam mı?
Sevdin mi? Ben de bakabilir miyim?
Kuru fasulyeye benziyor.
Fasulyeye benziyor. Nasıl?
Güzel.
Aşkım karidesini, karidesinden yesene.
Yani böyle insanlar çekip yiyor ya.
Nasıl karidesi? Ben karidesinden yemek istiyorum.
Yumurtayı ben yiyeceğim. Anne bir an yumurta, sabah kahvaltıda yumurta yerken e, şey
Nasıl aşkım? Güzel mi?
Muazzam.
o benim çubuğum
Güzel değil mi? Biraz bana da bırak ama.
Çok güzelmiş karidesi.
Güzel değil mi?
Evet. Beğendim.
koyularak aldım ama birazcık ağzım kirli olabilir. Ya alınmıyor ya bu.
İyi ki de Koreli olmamışım. Arkadaşlar sonunda aldım.
Nasıl? <laughs> Güzel mi?
Dokuz
Yok, düşünmedim.
İnci, İnci elini indir yüzün görünsün.
İyi ki de var. <laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Güzel mi? Hadi ye bakalım.
Yani nasıl spagetti gibi yani. Spagetti yapabiliriz. Yani yakınlaştırsana sevimi yapacağım.
Evet, bir deneyelim bakalım. Ben bunu deniyorum ya.
Deniyorum arkadaşlar. Beni çeksin. Hmm, nefis, nefis.
Çok güzel.
Neydi bu ya?
Aşkım sen de bundan ye. Çok güzel.
Vereyim baba sana bundan.
Hangi sen yedin?
Ben bundan dedim.
Sen ondan yedin.
Sen hangi sen yedin abi?
Aşk şimdi ben bunu deneyeceğim arkadaşlar.
Anne ben onu alacağım. Ben de şunu alacağım.
Evet, bir deniyorum bakalım nasıl. Bu şekilde.
Arkadaşlar. Beni de göster.
<laughs>
Direkt ağzına at kızım.
Şunu koyayım.
Evet. Bakalım.
O nasıl bak. Bunu geri ben de alacağım.
Hmm.
Güzel mi?
Hı hı.
O zaman güzelse ben kesin beğenmem. Ya al şunu ya. Al şunu ya ya.
Evdekinde oluyordu aşkım. Bunda neden olmuyor? Evdeki denediğimde oluyordu.
Evdeki mi?
Evde boşuna tutuyorum. Burada almak mesele.
Hayır ama bak böyle ha.
Ne
Bunu deneyeceğim ben.
Ben de bunu deneyeceğim.
Elle mesela.
Hmm.
Şu nasıl, ben şunu merak ediyorum.
O güzel.
Hı hı. Bu,
Hem sen alın.
bu en güzeli.
Evet.
İnci sen bunu böyle alabilirsin artık anneciğim. Bu çok kolay.
Çok kolay değil ancak.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Ondan
Tabağına doğru git. Önündekilerden yemedin mi? İçeceğini öne getir istersen.
Şuna bakacağım. Neymiş?
Aşkım aslında soya sosunu da bandırabiliriz.
Ha?
Soya sosunu da biraz bandırabiliriz.
Ha, koy bakalım. Şimdi biraz bandıralım.
Wasabi koymuyorlar demek ki.
Evet.
Wasabi.
İnci tabağındakileri yer misin?
Aslında ben çok beğendim ama siz e, sevindireyim diye beğenmeye çalışıyorum.
Tamam ye sen tabağındakileri.
<laughs> Kızım, bizim için önemli değil ki senin benim. Yani sen nasıl istersen.
Hiç beğenmedim.
Hmm.
Ben beğenmedim sushi.
Ben, ben, ne ben böyle?
Ya bu
Şunu, şunu buraya alsana biraz içeceğini. Elindeydi köpede düşecek yere. Daha rahat eder.
Ha.
Tamam yeter.
Yeter.
Çok tuzlu çünkü.
Getir getir, bir şey olmaz.
evet.
Evet biraz tuzlu. Bir de bunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar hepsi çok güzel.
Acaba nasıl? Çok merak ediyorum.
Bak aşkım, sen bu işi, biz bu işi çok kötü öğrendik.
Aşkım bu neymiş? Bunu yiyelim mi bunu?
İyi aşkım iyi.
Acı diyorum. Acı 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 acı. Çok mu acı? Minnacık bile alsam çok mu acı oluyor? Geliyorum geliyorum.
Aşkım çok zor bir şey yedim. Wasabi sanırım o. Tamam mı? Wasabi sanırım o. Sakın şunu ucundaki wasabiyle deniyor. Bunu yemeyin. Aşkım yesene şundan çok az. Bir ye.
Wasabi mi?
Bir ye şunu.
Wasabi mi o? O wasabi mi?
Dur benim çubuklar birbirine karıştı.
Salatalık mı anne?
Direkt şöyle iki çubuk yap böyle.
Şu salatalık mı var?
Evet yiyebilirsiniz.
Acı mı?
Bunu çok büyük bir şekilde yedim ama ben. Bir yedim.
Acıyı sevmem ben bunu.
Bebeğim ben kocaman yedim, sen ye. Çıkartamadım da. Aşkım çıkartamadım da yani taş taş kabuğu gibi bir şey. İşte bu wasabi böyle. Tamam mı? Öldüm, öldüm, dirildim. Öldüm, öldüm, dirildim.
Wasabi ama
Neye uğradığımı şaşırdım. <laughs> Kocaman şey wasabiydi.
çok lezzetli bir şey ya.
Tıraş köpüğü gibiydi. Çok kötüydü. Ne yapacağımı çok şaşırdım. İnci tabağındakileri bitir, tamam mı?
İnci beğendin mi sushi'yi?
<laughs> Neden beğenmedin? Neden beğenmedin? Ha? Ama Yiyorsun onlara aşkım, yardımcı ol.
Ay ben yemeyeceğim anne.
Hayır, akşam yemeği.
Hayır hayır.
Aa.
İnce hayır o kadar değil. Şu balık güzel mesela bak şu. Bunu yesene.
Ne? Sana ben, ben varım bayağı.
Kızım pilavla balık iste.
Ha,
Bunun tadı bu pilavı değil, pilavı gibi.
Aşkım sen bunu yedin mi?
o da o kadar. Yedim evet.
Çok güzel.
Güzel.
Hı.
Evet. Nedir sushi'ye dair yorumlarınız? Nasıl bir yemekti sushi?
İki tane var
Ben
Yine
baba.
sushi'yi çok seviyorum zaten. O yüzden çok beğendim.
herkes, her, herkes samimi yorumlar, tamam mı?
Evet, senin senin görüşün ne Erdem?
İçinden geçeni.
Sen beğendin.
Benim görüşüm ben yemem bir daha büyük ihtimalle.
Biraz daha sesli ama.
Bir daha yemem büyük ihtimalle.
Bir daha yemezsin.
Sıra bende.
<laughs> Tamam.
Ya bir dakika, bir dakika. Ben bitmedi.
Tabii bir dakika, Erdem Bey görüşlerini anlatıyor. Evet.
Ee, yani çok zor durumda kalmam gerekiyor.
Çok aç kalman gerekiyor.
Şimdi gözlemim şu.
Yemek
E, pirinç, pirinç pilavı ve çiğ balık.
biraz sesli. Evet.
Gerçekten hani çiğ değil falan diyorlar da yani bildiğin çiğ balık bu yani. Hani yemeyin.
Aa, sen bayağı kuruldun sushi'ye.
Ya, tabii
<laughs>
Doğru söylüyor.
tabii. Yani hani ölüm döşeğinde olmam lazım. O kadar aç kalmam lazım. Öyle yiyebilirim.
Ya.
Bak bunun samimi fikirlerim.
Ama ben çok seviyorum. Benimle her hafta gelmek zorundasın.
Hayır, herkes kendi. Herkes kendi fikirlerini.
Benim diyeceğimi özetle.
Tamam. İnci Hanım buyurun.
Sen şimdi İnci. Sen.
Şimdi ben.
Biraz sesli ama, tamam mı?
Ben ne oldu biliyor musun?
Kamera az.
Ben sevmedim.
Hı hı.
Ve em, evimden çıkarım. Sushici olmayan bütün dükkanlara giderim. Sushici olan dükkanlara bile ayağımı basmam.
<laughs> O kadar.
Basmam.
O kadar.
Eğer ki girersem de yemem yani. Yemeği yemem yani.
Bir daha yer misin mesela? Bir de aklına gelir mi sushi yiyeyim?
Sushi'yim.
Aklına gelir mi mesela bir akşam?
Sushi'yim. Dermişim derim yani kendime.
Gelmez mi?
Gelmez mi aklına?
Gelmez.
Gelmez.
Gerçekten söylüyorum.
Gelmez.
Tamam. Anladım. Evet, bir şey soracağım şimdi size. Sushi ile ilgili gerçekten hissettikleriniz, fikirleriniz nelerdir? Yediniz, doydunuz.
Evet. Evet, İnci az önce anlatmıştı zaten. Şimdi ben anlatacağım. Ben sushi zaten seviyorum. <laughs> Çok da lezzetli buldum. Diğer yediğim yerlerden çok daha lezzetliydi burası.
Hı hı.
Ama İnci ile babası hiç sevmediler. Bir daha gelmeyi düşünüyorlar. Yani ama benim için gelecekler. Değil mi İnci?
Evet.
Benim için gelecek misin buraya?
Sen, sen kendin gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Sen yemeyecek misin?
Yemek mi?
Evet, benim için bence geleceksiniz.
Eğer ki yersen kendini ölmek istiyorsun.
İnci, sen İnci
Bakın sıcak aşkım. Aşkım bu sıcak bir şey.
Sıcak.
Çok güzel kokuyor yalnız. İnci çok güzel kokuyor.
Ha. Ama çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Duman çıkıyor. Bak görünüyor mu duman?
gözüküyor bayağı. Duman altı oldu burası.
<laughs> Gerçekten gözüküyor mu?
Evet. Duman altı diyorum ya.
Çok güzel kokuyor mu İnci? Ama buna banyo yapar İnci. <laughs> Baksana kocaman ve çok güzel.
Aynen. Bugün banyodan
Evet.
Kese kese.
yırttın.
Oo, hadi bakalım İnci.
İnci banyodan yırttın bugün.
Evet.
Oo.
Bütün cilt bakım. <laughs>
Cildine çok sürme. Ama çok güzel, çok iyi geldi. Sıcak olması da çok takdir ettim bu işletmeyi.
Ay güzel oldum.
<laughs> Değil mi? Sıcak meyveli olduğu için bu işletmeyi çok takdir ettim.
Kolumu ısıtayım bari. Kolum kısa oldu.
Sıcaklık çok önemli. Vallahi bu masayı silesim geldi bununla birlikte. Böyle masayı bir güzel silerim ben aslında. Ama şu an müzik de sesini kıstığı için çok...
Abi ben de sıcakken şey yapacağım.
Hadi seni de çekelim. Dur bakalım sıcaklığı gör.
<laughs>
Çok iyi.
Nasıl?
Masayı sileceğim, masayı sileceğim anne.
Ama bu kadar sıcak olmasına gerek yoktu ya.
Göstersene.
Çok sıcak.
Masayı sileceğim anne.
Evet.
İnce yapma.
Göstersene. Evet
<laughs> Gerek yok.
Hayır kızım Evet, İnci bir restoranda şu an temizlik yapıyor.
arkadaşlar, masayı siliyorum. Temizlik programı. <laughs>
Evet. Annesinin kızı. Tamam kızım yeter. Bak benim de içim gidiyor yoksa.
Yani hizmetçi olduk ya.
<laughs> İnci hesabı bu şekilde ödeyecek sanırım.
Hesabı yüzde yirmi beş indirim masayı sildim diye ucuzlattılar ya.
Masayı sildin diye yüzde yirmi beş indirim istiyorsun hesaptan.
Evet.
Tamam, söyleyeceğiz.
<laughs>
Çayımız gelmiş ama İnci'cim çok sıcak. Bence ben dökeyim.
Bir tutalım.
Ve bayağı ağır. Evet, birlikte tutalım.
Bu yeşil çay.
Bakalım.
Çin'in
Evet.
Abi su.
dünyaca ünlü yeşil çayı.
Evet.
Hayır.
Anlat kocam, anlat. Çin'in dünyaca ünlü.
Anlattım, o kadardı. <laughs>
Anlat mı gelmiş? Bir dakika durdursana.
Ne oldu?
Durdur, bir kamera bulanık görünüyor mu? Evet.
Çok güzel slime
Ne demiştin? Çin'in dünyaca ünlü demiştin.
Evet, yeşil çayı.
Evet.
Yeşil çay. Ya bizim Türk, Türkiye'de şimdi de bizim Türkiye'de bak oturuşları böyle baba bir dakika.
Ya ben diyetteyken sushi yedim ama yeşil çayla bunu dengeleyeceğiz bu akşam.
O kadar.
Hadi bakalım.
Evet, gel bakalım.
Evet arkadaşlar.
Dengeleyeyim.
Ama bu çok sıcak İnci'cim. O yüzden sen içemezsin.
Evet ben şimdi
Şu şekilde deneyelim bakalım.
kalıp.
Dene bakalım. Ben de içmek istiyorum.
Arkadaşlar A S R M.
Dökme üstüne.
Beklesin de ben çekerim, tamam mı? Çok değişik biliyor musun?
Tamam.
Wow.
Kapat anneciğim, kapat.
Anne çok güzel kokuyor. Bütün sağlıklı besinleri buradan alacaksın arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Kokusu çok güzel.
Evet. Nasıl, içtiğin poşet çaylardan farkı var mı?
Hı hı. Kokusu çok güzel.
Anladım.
Bu da kokluyor. Güzel, ben çok beğendim. Ver bakalım, ben de seni çekeyim.
Of, elim yandı.
Bakalım sen ne diyeceksin?
Elim yandı.
Şu an nasıl denedin sen bunu ya?
Ben denerim.
Tamam. <laughs> Anne.
Bakalım beğendin mi?
Oo, çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
İçtiğim yeşil çaylar <laughs> benziyor mu?
Çok güzel. Bu içtiğim poşet yeşil çaylara benzemiyor.
Çok benzemiyor değil mi?
Ya neyse poşet onun.
Yani çok bir esprisi yok ya. İşte bence sıcak bir iyi hafif yeşil <laughs> sıcak su.
Sıcak su.
Yani çok abartılacak bir şey yok bence işte.
Yeşilin yanında dolaştırılmış sıcak su.
Ama sunumu, sunumu güzel. Çaydanlığı güzel.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
İçinde.
Koklamak istiyorsanız
Evet.
Yok, güzel kokuyor ya.
videolarla videoya like atıp
Kokusu güzel güzel.
Güzel güzel, lezzetli.
abone olun koklamak istiyorsanız.
Tamam. Evet. Ona göre koklarsınız. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Beğendin yani.
Arkadaşlar çekiliş yapabiliriz.
Sıcak su boğaza geliyor.
Evet, iyi geliyor. Güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, sushi'mizi yedik. Karnımız doydu. Yarın pazartesi. Artık kalkmamız lazım. Okul hazırlığı. Sizi yeşil çayımla uğurluyorum. Kendinize iyi bakın.
Yani ben uğrayacağım. O Instagram var. Evet arkadaşlar. Çekiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like attıysanız bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bay bay. Bay bay.
Bay bay. Onu, hayır, onu çıkarma hemen bitirme. O olmasa nasıl gerekiyor. Bay bay arkadaşlarım. Canlarım, bay bay.